Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlerle şöyle görmüş olduğunuz gibi iki şiş ile örebileceğiniz çok kolay, çok güzel bir, o kadar da zarif bir model paylaşacağım. Beraber başlayacağız inşallah. Modelimiz sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ana modelimiz beş ilmek, şu ara modelimiz ise üç ilmekten oluşuyor. Toplamda sekiz ilmek ve katları olarak ilmeklerimizi atarak modelimize başlayabilirsiniz. Bu modeli ben iki buçuk numara şiş ile başladım. İpimiz Alize Angora Gold. Modelimizin arka kısmı da şu şekilde. Alt kısma istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ben klasik lastik modeli uyguladım. Alt kısmı ve yan kısma. Bu şekilde modelimizi beraber çalışalım. Şöyle kalın bir ip, orta kalınlıkta bir ip ile modelimize başlayalım. İlk ilmeğimizi şu şekilde alalım. Sonra ilmeğimizin içinden bir tane ilmek çıkartalım. Orta kısımdan şişimizi takıp yine bir ilmek çıkartalım. Bu şekilde tekrarlayarak ilmek sayımızı istediğimiz boyuta gelene kadar, istediğimiz ilmek sayısına ulaşana kadar bu şekilde ilmeklerimizi atalım. sekiz ilmek modelimiz sekiz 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 şeklinde ilmeklerimizi atarak beden sayısını bulabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimizi atalım. Evet hanımlar, ilmeklerimi şu şekilde attım. sekiz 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 artı birer tane de kenar ilmekleri bu şekilde. Birinci sıramızın ilk ilmeğimizi örerek aldım. üç ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz bir kenar ilmeği. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Modelimizin arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi şu şekilde doladım. üç ilmek düz örüyorum. Haroşa şeklinde ilerleyeceği için buradaki ilmeğimiz ön yüzden de düz örmüştük. Arka yüzden de yine düz örüyorum. Şimdi burada dolamış olduğumuz ilmeğimizi şu şekilde şişimizi aldım. üç ilmeğimin üstünden atlatıp bıraktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Yine ilmeğimi doladım. üç ilmek düz. Buradaki dolamış olduğumuz ilmeğimizi bu şekilde şişime aldım. üç ilmeğimin üstünden atlatıp bıraktım. üç ilmek düz. Pardon, bu ara kısımdaki beş ilmeğimizi yine düz bir şekilde ördük. Arka tarafa ters bir şekilde geldi. Yine doladım. üç ilmek düz ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi üç ilmeğimizin üstünden atlatıp bıraktım. beş ilmek düz. beş ilmeğimi ördüm. Yine ilmeğimi doladım. üç ilmek düz ördüm. Buradaki dolamış olduğumuz ilmeğimizi yine üç ilmeğimizin üstünden atlatıp bıraktım ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz. Bu ara modelimizde ön sırada işlem yapmayacağız. Arka sırada işlem yapacağız. beş ilmek ters. üç ilmek düz. beş ilmek ters. üç ilmek düz. beş ilmek ters. üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz.
Şimdi modelimizin arka yüzüne geçtik. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir doladım. üç ilmek düz ördüm. Yine dolamış olduğumuz ilmeğimizi üç ilmeğimizin üzerinden atlatıp bıraktım. beş ilmek düz. Yine doladım. üç ilmek düz ördüm. Buradaki dolamış olduğumuz ilmeğimizi diğer ilmeklerimizin üzerinden atlatıp bıraktım. Bu işlemi modelimizin arka yüzünde yapıyoruz. beş ilmek düz. Yine doladım. üç ilmek düz ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi üç ilmeğimizin üzerinden atlatıp bıraktım. beş ilmek düz. Ara modelde sadece arka yüzde bu şekilde işlem yapacağız. Modelimizin ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz. beş ilmek ters. üç ilmek düz. beş ilmek ters. üç ilmek düz. beş ilmek ters. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde modelimizin ön yüzünü tamamlayıp arka yüzüne geçmiş olduk. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doladım. üç ilmek düz ördüm. Buradaki dolamış olduğumuz ilmeği üstünden atlatıp bıraktım. beş ilmek düz. Bir dola, üç ilmek düz. Dolamış olduğumuz ilmeği üç ilmeğimizin üstünden atlatıp bıraktım. beş ilmek düz. Yine doladım. üç ilmek düz.
beş ilmek ters. Yine doladım. üç ilmek düz. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi üstünden atlatıp bıraktım. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ön yüzüne geçmiş olduk. iki, dört, altı sıramız oldu. Bakın. Tersleri, şu tersleri sayarak altı sıra bu şekilde örmüş olduk. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz. Şimdi burada modelimizi, ara modelimizi de kuralım. iki ilmeğimi şu şekilde ters olarak kestim. Orta kısımda bakın bir tane ilmeğim var. Bu ilmekten sayalım. bir, iki, üç, dördüncü gözden bir, iki, üç, dört. Bakın şuradaki dördüncü gözden ilmeğimi taktım. Bir ilmek çıkardım. Orta kısımdaki bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine buradan bir tane ilmek çıkardım. Buradaki iki tane ters ilmeğimi beraberinde kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. üç ilmek düz. Orta kısımdaki ana modelimiz için iki ilmeğimi beraber kestim. Şu orta kısımdaki ilmekten sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmekten şu şekilde bir tane ilmek çıkartalım. Düz olarak örelim. Yine bir ilmek çıkaralım aynı noktadan. Buradaki iki ilmeğimi kesip bir ilmeğe düşürelim. üç ilmek düz ara model için. Burada da aynı işlemi uygulayalım. İki ilmeği beraber keselim. Dördüncü noktadan ilmeğimizi, şişimizi takıp ilmeğimizi çıkartalım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm.
Yine aynı noktadan şişimi takıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğimi beraber kesip bir ilmeğe düşürüyorum. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ön yüzünü bu şekilde tamamlamış olduk. Arka yüze geçtik. Yine ara modelimiz için bir doladım. üç ilmek düz ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeği üç ilmeğimin üzerine atlatıp bıraktım. Bu ara model bu şekilde arka taraftan ilerleyecek. Ana model ise ön taraftan şekillenecek. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane dolamış olduğumuz ilmeğimizi düz olarak ördüm. Bir tane orta kısımda vardı. Düz olarak ördüm. Yine dolamış olduğumuz ilmeğimizi düz olarak ördüm. Buradaki kesmiş olduğumuz ilmeğimizi de düz olarak ördüm. Yine toplamda beş ilmeğimiz olmuş oldu. iki, dört, beş. Yine doladım. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi üstünden atlatıp bıraktım. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yine bir doladım. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeği yine üstünden atlatıp bıraktım. Buradaki ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Yine bir doladım. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Şu şekilde üç ilmeğimi üstüne atlatıp bıraktım ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü bu şekilde tamamlamış olduk. Ön yüze geldik. Bakın birinci modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi devam edelim. İkinci modelimiz için yine aynı işlemleri uygulayacağız. Kenar ilmeğimi ördüm. üç tane düz ilmeğimi ördüm. beş tane ters ilmek. üç tane düz ilmek.
beş tane ters ilmek, üç düz ilmek, beş ters ilmek, üç düz ilmek ve kenar ilmeği. Yine modelimizin arka yüzünde bu şekilde öreceğiz. Tersleri düz olarak öreceğiz. Yine ara modelimizi dolayarak üstünden atlatarak bu şekilde öreceğiz. Örüp geleyim ben. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi beş sıra ördüm. iki, dört, beş sıra bu şekilde ördüm. Ee, bir sırada model olarak modeli giderken öreceğiz. altı sıraya tamamlayacağız. altı sırada bir modelimizi tekrar edeceğiz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters. Pardon, üç ilmek düz. Şimdi aynı modelimizi tekrar kuracağız. iki ilmeğimi beraber kestim. Şimdi saymamıza gerek yok artık. Bakın bir, iki, üç, dördüncü oldu zaten. Şimdi şuradan, şuradaki ilmeğin tam tepe noktasından ilmeklerimizi alacağız. Şu şekilde ilmeğimi çıkardım. Bir tane düz ilmek ördüm. Yine aynı noktadan bir tane daha ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi kesip bir ilmeğe düşürdüm. Burada yine beş ilmeğimiz olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. üç ilmek düz. iki ilmeğimi beraber kestim. Yine buradaki şu boşluktan ilmeğimi çıkardım. Bir ilmek düz ördüm. Aynı noktadan bir ilmek daha çıkardım. İki ilmeğimi beraber kestim. Yine beş ilmeğim olmuş oldu. üç ilmek düz ördüm. Üçüncü modelimiz için de aynı şekilde iki ilmeği beraber kestim. Şuradaki boşluktan bir ilmek çıkardım. Düz olarak ördüm orta kısımdaki ilmeği. Yine bir ilmek çıkardım. İki ilmeği beraber kestim.
üç ilmek düz olarak ördüm. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Modelimizin arka yüzündeyiz. İlmeğimi örmeden aldım, kenar ilmeğimi bir doladım. üç ilmek düz ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi üstünden atlatıp bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine doladım. Ara modeldeki bu işlemimizi model bitene kadar devam ediyoruz bu şekilde. üç ilmeğin üstünden atlattım, bıraktım. beş ilmek düz. Bu ilmekleriniz eğer almış olduğunuz ilmekleriniz eğer dönük ise düzeltebilirsiniz. Yine bir doladım. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimi üstünden atlatıp bıraktım. beş ilmek düz. Bir doladım. Yine üç ilmeğimin üstünden ilmeğimi atlatıp dolamış olduğum ilmeğimi atlatıp bıraktım. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ikinci modelimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi beş sıra ters olarak öreceğiz ön yüzden, arka yüzden düz olarak öreceğiz. Yine ara modelimizi devam ettireceğiz. Bir tane daha model bu şekilde ben örüp geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bir modelde ben ördüm. Hızımı alamadım. Bir tane model daha ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi kalın ipten de çok güzel durdu. Şu şekilde ince ipten zaten tül gibi muhteşem durdu. Şu şekilde. Bugünkü modelimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ben modeli çok beğendim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.